Ne demek seni görüntü alacak, konuşturacağım seni şimdi diyeceğim ya. Ziyareten gelmiş yok.
Allah, ben hiç çöp sorma.
Nasıl çöp sormayayım?
Hiçbirine cevap vermem.
Niye? Niye mesela beleyin bakırsın ya ne görüyorsun?
Ne ya? Çam, insan, dağ, toprak.
E nasıl güzel mi yani bu çadırlar madırlar, bu millet kalabalık gelmişler bu.
Hiç de güzel değil.
Niye?
Düşüne bunun yarım günlük adamdan ne çıkacak?
Kim yarım günlük?
Ama bu sen, ben, o öteki.
Niye? Üç gündür burada yok.
Ya ne ya?
Neye yarım gün oluyor?
Üç günden yarım günün ne farkı var?
<laughs> Sen bir ay mı kalak diyorsun?
Ne? Ya, ya, ya gel bir ay kal ya da hesabından çıkma.
Geldiniz mi dağıttık? Hiç kalma. Ha.
Ha, bir günde şimdi biz burada beş yüz lira masraf ettik. Bir senelik var, beş yüz lira masraf etse ne kadar olur sen onu hesap et kendi.
Yani değmez mi yani bir, bir senede bir defa beş yüz?
Ama değmez mi?
Değmez. Bir senede beş yüz lira bir günde masraf etmek, beş yüz dedim çok az da.
Ha, en az yapan beş yüz diyorsun.
En az diyorum yani.
E tabii canım, burada şimdi bize herkes iyi yapıyorsunuz diye diyecek bir şey yok.
Ha.
Bunun arasında eleştirileri de alacağız ki değerlendirmeye koyalım.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Koyacaksın böyle değerlendirmeye ki.
Bir de eski bayramlardan bahsetsin. Hiç masraf yok muydu?
Eskiden dağı nasıl yapıyordunuz o korudu kestiğinizde ne edirdiniz?
Eskiden herkesin davarı vardı, bir kurduğunu getirirdim.
E şimdi de davar yoksa parası var, alır kesir.
<clears throat> Nereden var parası?
Nasıl?
Nasıl var parası insana?
Parası olsa bundan ne?
Parası yoksa bu insanlar nasıl bu kıyameti, herkesin altında araba var, ev var.
Bak şimdi ben sana, bak sen İstanbul'dan geldin.
Hı.
Senin karşı çıkman doğru değil. Çocukların var, sen var, bilmem ne. Bu köye bin liraya ancak girdin.
Hı.
Bin liraya da gideceksin iki bin lira. Bin lira da buran masrafı var, üç bin lira. Sen bu üç bin, sen bu üç bin lirayı masraf edecek adam değilsin.
Yazık, yazık değil mi? Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Ha.
Ha?
Sen bu kadar para artırmışsındır bir senede, bu şimdi geriye dönüyor.
<laughs> Sen, sen de hak vermeye başladın Faruk.
Evet.
Artırmışsındır ve paran da vardır, geldin yedin. Ben bu sene Bursa'daydım. Orada öyle insanlar var ki ekmeğini günü ya senden temin eder ya yanından ya da ötekinde. Çoluk çocuğunu almış burası gitmiş. Bu ne?
Dağ var diye. Dağ var diye.
Dağa gideceğimiş.
La sen etmecin yok diyorsun ha.
Düşün. E bu ekmeği bir gün onu orada bulamayan bu bedemin üç bin liraya çıktı, bunu da bin lira masraf olsa bunu nereden ödeyecek bu adam?
Ya o diyemeyenleri bize bildirseydiler biz onlara keşke et alsaydık ya, o bir şeyler al, al,
Bak. E, et al, sen bu sene ona et almışsın, o bir şey değil ki, tren parasını da veremezsin, otobüsünü de veremezsin,
Ha oradan buraya gelme parasını da diyorsun canım
Ee, şey
yeme
orada.
mesela Garad'ın şeyde Molla aynı mı mesela?
parasını da veremezsin. Onu o çocuğunu, o çocuğun o şimdi giyimini hesap etsen bak diye onun sırtında yüz liraydı.
O bayramlık o.
Ha.
Onun giyimi.
E buraya sebep mi aldı yani diyorsun?
Biz almadıysa
Sevgili izleyenler, değerli misafirler, sevgili konuklarımız. Şu anda görmekte olduğunuz tarafımızın e, ana mekanımız burası bizim. Dağlarınız yaptığı ana mekan. Şimdi buradaki çadır ziyaretlerini bir nebze olsun tamamladık. Artık dağlara sığmamaya başladık. Görüyorsunuz çadırlar bitişik nizam aldı. İşin enteresan taraflarından bir tanesi de şöyle dönüyorum. Buraya hiç olmazdı. Şimdi karşı mahalleye geçeceğiz. Karşı mahalle derken nereye geçiyoruz? Bu tarafta yer olmadığı için vatandaşımızın birçoğu artık e, dağımızın karşı tarafına da çadır kurmaya başladılar. Bu da demektir ki sayımız her geçen gün daha fazla artıyor, daha fazla çoğalıyoruz, daha fazla oluyoruz. Bu da bize gurur veriyor. Ama bizde dağ çok. Gelen olmak, gelmek isteyenlere dağda yerlerimiz çok. Burada yoksa burada var, burada yoksa az yukarısında var. Yerimiz çok. Hepinizi tekrar buralara bekliyoruz inşallah bu güzelliği. Bizim bu hizmetimiz de gelemeyenlere hizmettir aslında. Buradaki insan buradaki güzelliği görüyor. Fakat gelemeyen insan diyor ki keşke bir görüntünüz olsaydı da bu sene ne yaptınız onu görseydik. Şu çalışmamız da sizler içindir gelemeyenler. İnşallah bu güzellikleri görür, seneye siz de aramıza katılırsınız. Biz biliyoruz ki gönlünüz bizimle, siz kendiniz gelemezseniz de gönlünüz bizimle. Sizler için bu hizmeti yapmaya devam ediyoruz efendim.